Wolverhampton kariyerimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde Oğuz Hoca takımı toparlayıp ligin dibinden kurtarmayı başardı. Bu videoda hedefimiz üst sıralara tırmanıp transfer sezonunda kaliteli eklemeler yapmak. Bugün antrenmanla başladık. Hep kafa golü atıyoruz. Biraz da duran top çalışalım dedim ama forvetimiz Tolu'yu öncü forvet olarak çalıştıracağım. Sprint hızı ve uzaktan şutları gelişsin. 12. haftada rakibimiz Aston Villa'ydı. İki takım da pozisyonlara girse de gol çıkmadı maçtan. Birer puana razı olduk. Sıradaki rakibimiz Nottingham Forest. Bu arada Johnston ve Haver haftanın takımına seçilmiş. 4-2-3-1 geniş deneyeceğim bu maçta. Tek forvete döneceğiz.
Bıraktım geldim evimi geride.
Wolf. Ondan Tolu'ya. Tolu. Tolu geçti. Tolu. Ceza sahasına doğru girdi. Tolu vur şu topa. Tolu top dışarıda. Şimdi Nottingham Forest çıkıyor. Gibbs White. Morgan Gibbs White'tan Endoy. Endoy dikkat etmemiz gerekiyor. Endoy Johnston. Aferin oğlum. Şimdi Nottingham Forest geliyor. Bakwa. Bakwa. Ondan kaleye Mendo. Gibbs White. Endoy top ağlarımızda ama offside bayrağı havada. Ucuz yırttık. Şimdi Çaçua. Çaçua bıraktı Tolu'ya. Tolu. Tolu. Vuruş ve gol. 1-0 öndeyiz. Offside'dan dönen topta biz golü bulduk. 1-0 öne geçtik. Yedek kulübesi böyle seviniyor. İkinci yarıya hızlı başlama peşinde Nottingham Forest. Morgan Gibbs-White. Ondan Douglas Luiz. Douglas Luiz, Kalimuendo. Top bizde ama kaptırdık. Douglas Luiz, şut Johnston, dönen top. Top ağlarımızda. Skoru 1-1 yapıyor Nottingham Forest. Kalimuendo'yla. Şimdi öne geçmek için saldırıyor Nottingham Forest. Kalimuendo nefis bir müdahale. Çatçua. Ondan Tolu. Tolu Çatçua'yı gördü. Çatçua yürü. Çatçua ceza sahasında bıraktı Bellegarde. Bellegarde öne geçiyoruz 2-1. Yeniden öndeyiz. Golün ardından hemen bir atak şansı. Çatçua vur şu topa. Çatçua top dışarıda. Farkı 2'ye çıkaramadık. Şimdi Endoy. Dakika 83. Endoy. Savunmamız gerekiyor. Geçti Endoy. Ondan Gibbs White. Chris Wood top ağlarımızda. Johnston çıldırdı. Maçta başka gol olmuyor. Nottingham Forest'la evimizde 2-2 berabere kalarak bir puana razı oluyoruz. Puan kaybı hiç hoş olmadı. Puan durumuna baktığımızda 13. sıradayız. 16 puanımız var. Adım adım üst sıralara doğru ilerliyoruz. Sıradaki rakibimiz Manchester United. Onlar da çok kötü bir sezon geçiriyor. 12. sıradalar. Geçen maç 4-2-3-1 geniş oynamıştık. Bu maç 4-1-4-1'i deneyeceğim. Oho, Matheus Cunha görüntüde eski takımına karşı oynayacak bugün. Onu satmasalar da biz kullansaydık keşke.
Maça Manchester United başladı. Dakika 5. Benjamin Šeško. Ondan Mbeumo. Tekrar Mbeumo. Mbeumo ceza sahasına sokuldu. Mbeumo top ağlarımızda. Manchester United maça çok hızlı başladı. Hemen cevap verme peşindeyiz. Arias. Kaç Larsen. Larsen kaçtı. Larsen yürü. Yürü. Kaleciyle karşı karşıya. Larsen. Larsen de az forma şansı buluyor ama buldu mu da affetmiyor. Şimdi Larsen bıraktı Arias. Arias. Arias çekti. Larsen'e bıraktı. Larsen aldı at dedi Arias. Larsen kendisinin ve takımın ikinci golünü attı. Strand Larsen. Munetsi atak üstüne atak yapmaya devam ediyoruz. Larsen hat-trick mi? Hayır. Az farkla top dışarıda. İkinci yarıya Chirava yerine Gomez, Arias yerine Morley ile başladık. İkinci yarıda oyunu bayağı bir soğuttuk. Şimdi Morley. Morley'den Munetsi. Munetsi. Morley kaçıyor. Morley. Morley. İlk golünü atıyor. Profesyonel kariyerindeki ilk golünü Manchester United'a atıyor Morley. Sevinçten ne yapacağını bilemedi Morley. Munetsi çok güzel bıraktı. Morley de harika vurdu. 3-1 kazanıyoruz. 3 puanı 3 golle aldık. Önümüzdeki fikstür oldukça zor. Deplasmanda Liverpool var, Arsenal var. Yine bir Manchester United maçı ve iç sahada çeyrek finalde Newcastle United'la oynayacağız kupada. Sıradaki rakibimiz lider Arsenal. İşte Oğuz Hoca görüntüde. Performansıyla büyük takımların ilgisini çekmeye çalışıyoruz ki sezon sonunda bir transfer yapabilelim. Emirates'te maça biz başladık. Şimdi Declan Rice. Declan Rice bıraktı Gyökeres. Ondan Martinelli. Martinelli şut Johnston. Son anda Johnston. Bu sözü duymaya çok alıştık. Martin Ödegaard. Dakika 26. Bukayo Saka ceza sahasına girdi. Çalımını attı. Gyökeres şut Johnston.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim. Ananızı
Çaçua. Çaçua sağ kanattan getirdi. Klasikleşmiş bir Wolverhampton atağı. Orta. Tolu kaleci. Offside bayrağı havada. Şimdi Gabriel Martinelli ceza sahasında dışarı çıkardı Declan Rice. Declan Rice tutun şunu. Ödegaard bıraktı. Saka Johnston.
Ananızı.
İlk yarıda gol yok. 0-0. Şimdi Calafiori. Ondan Gabriel Martinelli. Ödegaard. Arsenal çıkıyor. Arsenal oyun kurmaya çalışıyor. Gomez'ten nefis bir müdahale. Çaçua bıraktı araya. Tolu gir araya. Tolu aldı topu. Tolu kaleye baktı. Vurmadı, verdi pasını ve gol. Çaçua. Çaçua. Emirates'te 1-0 öndeyiz. Her zaman Çaçua Tolu'yu attırıyordu. Bu sefer Tolu Çaçua'ya aldı at dedi. 1-0 öne geçirdi bu gol bize. Hemen yorulmuş oyuncuların yerine oyuncu değişikliklerini yapacağım. Bellegarde, Andre değişikliği ve Tolu, Hwang Hee-chan. Hwang Hee-chan daha hızlı. İleride bir kontra atak tehdidi olabilir.
Dakika 90 artı 2 free kick. Gyökeres şut Johnston. Artık son şans korner. Bukayo Saka topun başında. Arsenal korneri kullanacak. Orta, kafa, top dışarıda. Arsenal taraftarı yıkılıyor. Emirates'ten 3 puanla ayrılmayı başarıyoruz. Son düdük çalıyor. Oğuz Hoca Arteta'yı tebrik etti. Tabii böyle başarılı gidince gözümüzde yükseklerde. Teknik direktör piyasasına baktığımızda herkes güvende gözüküyor neredeyse. Şu an iş almamız pek mümkün değil. Zaten biz Wolverhampton'a odaklıyız şu an.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evimizdeyiz. Rakibimiz Brentford. Hızlı simüle ediyorum ve 1-0 kazanıyoruz. Çatçua'nın golüyle 69. dakikada Johnston yine harika oynamış. Puan durumuna geldiğimizde ligde 9. sıraya kadar yükselmişiz. 25 puanımız var. Geldik Carabao Cup çeyrek finaline. Evimizde oynamamız büyük bir avantaj. Bakalım turu geçebilecek miyiz? Newcastle maçında yorgun oyuncularımızdan dolayı Kireçi, Bueno, Wolf ve Hwang Hee-chan'ı ilk 11'de oynatacağım. Molineux Stadyumunda rakibimiz Newcastle United. Bu maçı alıp yarı finale yükselmek istiyoruz. Böylesine iyi oynadığımız sezonu bir kupayla taçlandırsak mükemmel olur. Aaron Gordon, ondan Bruno Guimaraes girdi ceza sahasına, tutun şunu. Guimaraes, Johnston, uzaklaştır şunu. Yan Wissa kaptı topu, şut, top dışarıda. Newcastle etkili başladı. Şimdi Aaron Gordon'la hızlı çıkıyor Newcastle United. Gordon. Gordon ceza sahasına sokuldu. Kaydık orada. Aldık topu. Aferin çocuklar. Şimdi Lewis Hall çok sert bir müdahale. Çatçua sarı kart gördü. Dakika 78, şu ana kadar gol yok. Tonali'den Joelinton'a. Joelinton, Munetsi çok sert bir müdahale, hakem oyna dedi. Avantaja bıraktı. Aaron Gordon ceza sahasında vurdu Johnston. Harikasın Johnston. Munetsi de sarı kart gördü. Şimdi Newcastle bir kez daha çıkma peşinde. Trippier'e gidiyor. Chireva'dan nefis bir müdahale. Chireva. Chireva sakladı topu, verdi Arias'a. Arias'tan tekrar Chireva. Yürü oğlum. Chireva ceza sahasında şutunu çekti ve gol. Chireva. Yine bir Carabao Cup maçı. Yine Chireva. Artık son şanslar. Trippier. Şut Johnston. Nefis kurtardı Johnston. Ve maç bitiyor. Carabao Cup'ta yarı finaldeyiz. İşte maçın yıldızı Chireva görüntüde. Arsenal, Liverpool ve Manchester City turu çok rahat geçmişler. Yarı finalde bizi oldukça zor bir karşılaşma bekliyor. Premier Lig'de sıradaki rakibimiz Liverpool. Son 5 maçını kazanmış. Bugün klasik 11'imizden Bueno yerine Wolf, Arias yerine Chireva oynayacak. Anfield'da Liverpool deplasmanındayız. Şu atmosfere bakar mısınız?
Şimdi maça hızlı başlama peşinde Liverpool. Florian Wirtz, Munetsi bastırdı, alamadı. Ondan Ekitike. Ekitike durdurun şunu. Ekitike araya girdik ama tekrar kaptırdık. Muhammed Salah şut çok etkisiz. Şimdi Andy Robertson Çaçua bastı aldı. Tolu. Tolu'dan tekrar Çaçua. Çaçua girdi ceza sahasına. Pasını aktardı Virgil van Dijk. Nefis bir müdahale. Şimdi Munetsi top önünde kaldı. Şutunu çekti.
Penaltı!
Nasıl penaltı ya?
Şimdi Tolu topun başında. Tolu. Tolu geldi. Vurdu Alisson. Alisson kurtardı. Gole izin vermedi. Anfield deplasmanında bulduysan atacaksın. Biz atamadık. Hemen Chiriva'nın yerine Arias'ı alıyorum. İkinci yarıdayız. Çaçua ile çıkıyoruz. Çaçua. Çaçua gidiyor. Çekti geriye. Bıraktı. Bellegarde. Önü bomboş. Vurdu. Top dışarıda. İnanamıyor Oğuz Hoca. Bu gol nasıl kaçar? Munetsi. Munetsi'den Bellegarde. Bellegarde Çaçua'yı kaçırdı. Çaçua orta açar mı? Çaçua açtı ortasını. Tolu. Bellegarde önünde kaldı ve gol. Anfield'da 1-0 öndeyiz. Bellegarde. Salah taçı kullanacak. Dakika 75. Gravenberch. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ortasını açtı. Gakpo. Top ağlarımızda. Bir anlık dalgınlık pahalıya mal oldu bize. Gakpo affetmedi. Şimdi Robertson. Ondan Szoboszlai. Salah. Isak. Şut Johnston. Johnston, Johnston. Harikasın. Arkadaşları böyle tebrik ediyor Johnston'ı. Muhammed Salah. Artık son şanslar. Florian Wirtz. Aman. Florian Wirtz. Johnston. Bir başka bu adam, bir başka. Maç bitiyor. Anfield'dan bir puanla ayrılmayı başarıyoruz. Sıradaki rakibimiz Manchester United. Hoca kendini kovdurmaya çalışıp tazminat almaya çalışıyor. Oyuncular başka havada. Bakın sadece bunu yaptılar maç boyunca. Böyle artist artist hareketler yaptı Şeşko. Sonra ben bunu görünce 62. dakikada 5 oyuncu değişikliği birden yaptım. Çünkü bunları böyle bulmuşken yenmemiz gerekiyor. 66. dakikada Bruno Fernandes topun başına geçti frikikte. Belki gol atarım da şovumu yaparım diye. Şutunu çekti. Johnston izin vermedi. Amorim'in ödü koptu bu arada gol olacak diye. Artık bu bitik Manchester United'ın üzerine gitmemiz gerekiyordu. Çatçua sağ taraftan getirdi. Arias'a bıraktı. Arias golünü attı ve maçı kazandık. Ve transfer sezonu açıldı. İlk transferimiz karşınızda Giovanni Quenda, 78 overall, 18 yaşında, inanılmaz bir potansiyel. Portekizli futbolcu Wolverhampton'a imzasını attı. Ondan çok şey bekliyoruz.
Yeni transferimiz Quenda'yı ofansif orta saha bölgesine yerleştiriyorum Bellegarde yerine. Arias'la dönüşümlü olarak oynayabilirler. O kanada da kayabilir. Sıradaki rakibimiz West Ham United. Bu maçı hızlı simüle edeceğim. Ve 2-0 kazanıyoruz. 2 golü de Chacho atmış. Bu adam inanılmaz oynuyor gerçekten. Puan durumuna geldiğimizde 7. sıradayız. 32 puanımız var. Takımı aldığımızda sadece 1 puanı vardı. Transfer sezonu henüz kapanmadı. Diğer bölümde sezonu tamamlayacağız. Wolverhampton'da kalıp kalmayacağımıza karar vereceğiz. Şimdilik bu videodan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.